MasterChef'te ikincinin tek şanssızlığı benim bu sene yarışıyor olmam.
MasterChef'in ilk sezondaki çocuk değil mi diyor. Kazanan çocuk değil mi diyor.
Hakikaten ya, Uğur'a da benziyor.
Kim?
Özür dilerim ha. Bir dur orada.
<laughs> Bir dakika.
Gel dur burada.
Dur dur.
Dur ya, sen yemek yaparsın zaten dedi ya.
Evet.
Uğur sen geldin bize dalga mı geçiyorsun oğlum?
Yemin ediyorum.
Uğur'a mı benziyormuşum?
Uğur galiba ya.
Birebir aynı.
Ya nasıl vurdun burnunu hemen oraya iki dakika?
Yok, kimse vurmadı ya. Benim eskiden kalan bir şeyim var burnunda. Kılcal damar çatlak. Arada böyle yapıyor.
Öyle mi?
Kadayıf dolmasından mı etkilendi?
Ya öyle ortaya karışık bir şey yaptım ya.
Sadece çilek mi var, böğürtlen de var mı?
Çilek var.
Tamam.
Eray'a baktım, bir iki adım geri gidiyor. Herhalde dedim Eray korkuyor. Ama tam emin olamadım, bir deneyeyim dedim. Türkiye benimle gurur duyacak.
Niye?
Eray'ı eski haline döndürdüm.
Sen mi yaptın bunu?
İddiam vardı, iddia kazanmıştım.
Neydi iddia?
Küçük açık kapı dediğimiz bizim böyle ufak tefek şeyler yaptırabiliyoruz birbirimize. Ucu açık şeyler. Ben de hakkımı bu şekilde kullandım ki Eray'ın o bıyıklarını bir daha görmeyelim ülke olarak. İzleyenlerin bana dua edecek, duacı olacaklar yani. <laughs> Dudağını alırım ben. Eray'dan sonra Barbaros'a da yardımcı oldum. Evet, yeni kurbanım Barbaros. Seni altılıya hazırlıyorum ve eski haline döndürüyorum. Barbaros'u kaptan seçtim, yorganını aldı yukarı taşındı. Allah Allah diyorum, neden acaba? Kuş gibi uyuyan, kedi gibi uyuyan adam gece kaplana döndü. Bir horluyor şefim, bir horluyor. Ben o hafta boyunca toplamda altı saat uyudum.
Ben sana geçen hafta diyecektim.
Toplam.
Sen, ben seni hiç bu kadar yorgun, bıkkın görmedim.
Ya yemin ediyorum gerçekten totalde hafta boyunca altı ya da yedi saat uyumuştum.
geçen hafta
Sabotaj.
Yani amaç şu mu? Ben horlayayım, Serhat uyuyamasın, yeneyim.
Tabii, Sabotaj.
Oğlum her türlü çalışıyorsun ha.
Sabotaj. Eray yumurta attın mı hamura?
Atmadın.
İki tane atacaksın.
Tamam. Ne zaman?
En son.
Ha?
En son bağlasın diye.
Hadi kır bakayım bir tane, ben de kıracağım.
Harbiden mi diyorsun?
Evet. Adamlık yapıp önce ben kırayım mı?
Ee, yumurta, yumurta kırıyor.
Bak gel.
Nereye kırıyor abi?
Hayır hayır
Eray, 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 Eray.
Eray, Eray, Eray. Yumurta kırmıyoruz.
Ne yumurtası?
Abi hamura bir tane yumurta atalım, ne olacak?
Ben sana güveniyorum Eray.
Kırma kırma.
Şşt, Eray.
Kırma ya.
O da onun içine mi kırdı zannediyorsunuz?
Yüreğim ağzıma geldi. Kırmadı.
Ya kırmıyor, görüyoruz herhalde.
Ay o zaman Serhat tanımıyor musunuz?
Sefa'nın oyunculuğu zaten beni direkt etkiliyor yani.
Serhat nişanlısı için bu tartı bence on numara yapar.
Nişanlısından fırça yediği için diyelim buna. <laughs> Nişanlısı fırça atmasa bana para lazım değil diyor. Ben ne yapacağım parayı diyor. En sonunda kız dayanamamış. Evet, bugün belki ondan çıkabilir. Senin nişanlın dokunulmazlıkta falan da fırçalasın seni. Niye alamadın falan diye.
Yok, onu çok umursamıyor.
Serhat, senin normal oyundaki başarılarınla ödül oyunlarındaki başarının arasında ciddi bir fark var. Çok mu para var sende?
Vallahi bu hayatta hiç çok diyebileceğim miktarda param olmadı. Hep yeterli miktarda oldu. Yetinmesini bildim. O yüzden hiçbir zaman gözüm olmadı. Açıkçası e, dokunulmazlıktan ziyade ödül oyunu olduğunda ben keyif için oynuyorum. İsterseniz iki yüz elli bin verin. Ben yine keyif almaya bakacağım. Çünkü burada bir amacımız var ve o yolda gerçekten bizi rahatlatan bir oyun yani. O bize eğlenceyi katması falan çok iyi. Çünkü burada göreceğiz birazdan kıyamet kopacak. Onu ben kullanmak istiyorum. Yani onu ben bir paraya değişmem. Orada ciddiyet e, benden nişanlım yine beklemez. <laughs> Ben battıkça batıyorum.
Evet.
Yani çok param var şimdi. <laughs> Para bol.
Serhat için özel bir konuk geliyor. Bakalım kim geliyor?
Vay.
Bravo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım seni.
Ee, ben Burcu Bakır, meşhur nişanlısı Serhat'ın. Ee,
Şefim herhalde ben ödül kazanamayınca siz zahmet ettiniz de getirdiniz.
Bu işe el koymaya geldim.
Diye.
Artık birlikte kazanacağız inşallah ödülü.
Ne iş yapıyorsun?
Pastacıyım.
Aa, meslektensin yani.
Evet.
Meslektaşız.
Kaç yıldır?
Ya aynı sayılır. Lisede beraberdik zaten. Biraz uzak kaldım sahalardan, koronadan ama deneyeceğiz bugün bakalım.
Vallahi Burcucuğum ne yalan ki ilk olarak biz zannettik ki aslında gerçek bir, yani sen gerçek değilsin zannettik. Yani
<laughs> Ben de öyle düşündüm bir ara ya.
hayaldeki bir sevgilin var Serhat yani ama gerçek değil yani. Sonra anladık ki gerçek yani. O sadece bir şey, Değil yani.
kanıtlamak için getirdiniz bence.
Nerede tanıştınız Serhat'la?
Lisede. Aynı sınıftaydık. Ben soğanları iyi kesemiyordum, ona kestireyim dedim. Çünkü o böyle küçük küçük çok güzel eşit kesiyordu. Öyle öyle baktım çok güzel kesiyor, onu da yap, bunu da yap. Sonra biz flörtleşmeye başladık falan derken durum bu.
Tanışmayın.
Oldu.
E sonra ne oldu?
Sonra yani öyle oldu şef, buradayız işte yani. Artık kendim soğan kesebiliyorum, onu merak ediyorsanız.
sene- kaç sene oldu?
Yedi sene oldu.
yedi yıl oldu şef.
Evet, Serhat kendi röportajlarını da yapmaya başladı gördüğün gibi artık. <laughs> Ne düşünüyorsun benim hakkımda? Sor.
Beni biraz över misin?
Sen kendini övüyorsun zaten, bana gerek yok.
Patlıcanları soy, suya basma.
Bu, bur yani.
Ne demek
Acısı gitsin.
Tamam tamam, ya?
patlıcanları soy? Nasıl bir kelime o ya? Nasıl bir kelime o ya?
Soyar mısın?
Ne demek o abi?
Çok özledim.
Patlıcanları soy ne abi?
Beş ay seni göremiyorum.
Burcu.
Efendim
Patlıcanları soy demedi mi?
Kim soy dedi?
Dedi.
Ben mi? Patlıcanları soy, patlıcanları soy.
Serhat, ben şaka maka etrafından baktı. Bütün yarışmacı arasında gerçekten tek ödül kazanmayan sensin.
Servisi kendi güvecinde yapıyoruz değil mi şef?
Bilinçli olarak. İstediğin gibi yapabilirsin. Bilinçli olarak kazanmayan tek yarışmacı kim?
Serhat.
Bravo. Burcu, nasıl gidiyor?
Sağ olun şefim, iyiyiz, mutluyuz, heyecanlıyız.
Kocaman yıl Burcu, Burcu, Burcu diye diye sen hep e, gönderdin değil mi buraya da zaten?
Evet, <laughs> öyle oldu. Yani görüşemeyince şefim artık televizyondan bana mesaj vermeye çalışıyor.
söyle-
Ne yapsın? Telefonda konuşamayınca.
Ben neler yaptım televizyonda kimsenin haberi yok.
Biraz ilkel de olsa.
Tişörte mesajlar mı dersin?
Ha.
Göz kırpmalar mı dersin?
Ha biz de bize ne kadar sevimli davranıyor bu çocuk diyoruz arada.
Yok ya.
Barbaros. Bu arada Serhat bütün yarışmacıların son anda favorisi oldu. Sebebi?
Rüşvet.
Benim gönlümde hep bir Serhat yatıyordu ya. Başından beri onu destekledim ben de.
Eray biraz tuzlu geldi, bin lira. Kalanı beş yüz.
Şef, Serhat aşkı sonradan kazanılacak bir şey değil yani. Başından beri.
Vay vay vay. Lan şu paranın var ya gözü kör olsun, insana neler yaptırıyor be.
Ayrıca sen de Serhat'ı desteklemeye döndün.
Evet şef.
Furkan?
Şef ben Uğur'la Serhat demiştim. Özgür'e beni yendiği için destekliyorum dedim ama sonrasında sorduğunuzda Uğur'la Serhat iyi gidiyor demiştim.
Özgür'den para çıkmaz abi, şimdi gözlere baksana.
Serhat para dağıtacağım deyince dört yarışmacı birden desteklemeye başladı.
Hayatın özeti.
Kim onlar Serhat destekleyenler?
Ben Esra ablanın hakkını da alıyorum.
Destekleyenler mi sonradan destekleyenler?
Sonradan destekleyenler.
Yok, değil, başından beri.
Sonradan destekleyen ben değilim.
Destekleyenler?
Tabii ki de, tabii ki de.
Neden desteklemeyelim?
Çok heyecanlıyım açıkçası.
Ne kadar süre yemek yapmayacaksın Serhat?
Vallahi normalde hiç bunu söyleyeceğimi tahmin etmezdim ama uzun bir süre yapmayı düşünmüyorum.
Ne kadar mesela?
Herhalde bir üç ay falan. Mutfağa, Mutfağa girmem.
Dokunmam diyorsun.
Duramaz.
İnşallah dururum yani bir bazen bir dur demek gerekiyor kendimize de olsa.
Bence duramaz. Sen MasterChef'e geldiğinde direkt finalde olacağını iddia eden yarışmacılarımızdan bir tanesisin.
Arkasındayım iddiam şefim.
Burası da Er Meydanı.
MasterChef'te Basit bir şekilde birinci olacağım.
Basit bir şekilde.
Çok basit bir şekilde olacağım.
Nasıl olacak o iş?
Rakiplerimi eleyerek hepsini eleyeceğim. Yani MasterChef'te ikinci düşünsün artık. Ben birinci olacağım çünkü.
Ama yemeğini de yapman lazım onun için.
Yemeğimi de yapacağım.
İyi.
Biz iddialı yarışmacıları gerçekten çok seviyoruz. Hani hiçbir ön yargımız yok, onu söyleyeyim. Ama e, iddianın altında doldurmanı istiyoruz bu sezon.
Sözümün hala arkasındayım. Umarım arkadaşlarım beni yanıltır söylediklerim hakkında ve çok güzel bir final geçiririz. Özellikle geçen seneye bir yorum yapmıştım. Kendim, kendi isteğimle geldim çünkü geçen seneki yarışmacıların hiçbirini beğenmedim.
Hadi ya.
Ve daha tabii daha iyisinin çok daha iyi bir şekilde olabileceğini düşündüm. Şu an gördüğüm insanlar çok daha iyi olduklarını düşünüyorum. Ama bazı arkadaşlar için dananın kuyruğunun koptuğu yer olabilir. Ama benim için her şey daha yeni başlıyor. Hedeflediğim şey en başından beri belli. Yani bazı arkadaşlar haklı olarak ilk önce bir üçlü elemeye geçeyim, sonra bir on altı yakalayayım, sonra bir sekiz diye kendilerine küçük hedefler koyarak ilerlerken ben kendime hep en büyük hedefledim ve daha yolun yarısındayken final menümü yazmaya başladım gelebilecek konseptler üzerine. O yüzden buradan da alnımın akıyla çıkacağım. Finalde karşıma gelecek kişiye şimdiden geçmiş olsun diyorum. Çünkü yaklaşık iki aydır menümü hazırlıyorum.
Serhat kutusuna adını kazımış.
Evet. Bayağı çentik atıyordu. <laughs>
Serhat, MasterChef'te miyim diyorsun daha uzun zaman kutuya da yazdığına göre adını.
Şefim yani son on iki benim için gerçekten bir şey ifade etmiyor. Çünkü bana göre daha yolun dörtte biri yeni bitti.
İsmini yazması yetmez. Her haftaya da bir çentiği var. Şafak sayıyor neredeyse hafta.
Ev, ev falan bile çizdim yani.
Ha öyle bir şey de gördüm ben. Ha? <laughs>
Serhat, sıradan en yakınsın bak. Dokunabiliyorsun. Böyle yapınca dokunabiliyorsun ha.
Ben mental olarak da hep en yakın olandım şef. beş altı aylık MasterChef macerasının şampiyonluk kupası için gerekli olan aşamalarından biri olan bu ceketi giymek beni gerçekten beklediğimden daha fazla heyecanlandırdı ve gururlandırdı. Çünkü ben en başından beri sadece ve sadece şampiyonluk için oynuyordum.
Neler hissediyorsun?
Bu kadar heyecanlanacağımı ve sevineceğimi düşünmüyordum. Çünkü dışarıdan baktığınızda yaşamadan anlayamayacağınız bir emek ve duygu. O yüzden mükemmel hissediyorum. Bu hayatta tek bir şeyin çaresi yok. Ve o şeye gelene kadar e, bazı şeylerin ve bazı kişilerin değerini bilmemiz gerekiyor. Çünkü bir raddeye geçtikten sonra siz ne kadar başarırsanız başarın, sevdikleriniz bunu göremiyorsa bir anlamı kalmıyor. O yüzden e, ben ilk bu kapıdan içeri girdiğimde de aklımdaki düşünce buydu. Eğer bir şey aklımdaysa bunu geç olmadan yapmalıyım. Çünkü biz kendimizden ziyade çoğu şeyi sevdiklerimiz için yaparız. Ben e, burada e, çok büyük bir kayıp yaşadım.
O yüzden e, bana ve buraya benden daha çok fedakarlık yapan nişanlıma teşekkür etmek istiyorum. Çünkü beni o zor şartlar altında hayatının en büyük acısını yaşarken buraya gönderdi. Bunu hiçbir zaman unutmayacağım. O yüzden bu önlük için ona teşekkür etmek istiyorum. MasterChef'te basit bir şekilde birinci olacağım.
Basit bir şekilde.
Çok basit bir şekilde olacağım.
Nasıl olacak o iş?
Rakiplerimi eleyerek hepsini eleyeceğim. Yani MasterChef'te ikinci düşünsün artık. Ben birinci olacağım çünkü.
MasterChef Türkiye iki bin yirmi şampiyonu Serhat Doğramacı. Gel. Tebrik ediyorum. Önce tebrik ediyorum. Gel bakalım. Başarılar diliyorum. Kaldır bakalım. Serhat'ı alkışlıyoruz. Serhat Doğramacı. Barbaros, seni de tebrik ediyoruz. Gerçekten güzel yapmışsın. Tebrikler.
Dün annemle konuştum. Ee, annem dedi ki ortadan ikiye bölemiyorlar mı kupayı dedi. Çünkü Barbaros'u da kendi çocuğu gibi sevdi. Ee, biz girmeden önce de şu sözü kullandık Barbaros'la birbirimize. Bir tane kupa var ama iki tane şampiyon var. O yüzden ben bu kupayı, aramızda kaç puan var bilmiyorum ama minimum bir puan farkı var. Bir daha oynasaydık büyük ihtimalle Barbaros kazanırdı. Bir daha oynasaydık belki ben kazanırdım. Biz bunu uzun bir süre götürebilirdik. O kadar yakındık, o kadar iyiydik, kendimizi o kadar geliştirdik. O yüzden tek başıma kaldıramayacağım. Dostum, arkadaşım ve en büyük rakibim Barbaros yol alıyor kaldırmak istiyorum.
Bravo.
E o zaman ailelerinizi de bulalım. Hep beraber kutlayalım. Buyurun lütfen. Onların da sizde çok büyük emeği var.
Şefim, tabii ki de bizim buralara gelmemize sebebiyet veren, bizi yetiştiren ailelerimiz arkamızda olmasaydı biz bugün burada olmazdık. O yüzden onlara milyonlarca kez minnettarız. Bir ömür bir daha geçirsek yine onları seçerdik tabii ki de.
Ne güzel.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Bravo.